Peki hangarın içerisinde neler var? Uniform Yankee Echo yine bir Comac Piper SD4'ümüz. Burada ise yeni boyandı. Uniform Hotel Delta yine aktif eğitimlerde kullandığım uçağım. Bu uçağın da yeni bir boyası var artık. Tamamı bittiğinde sizlerle paylaşıyor olacağım. İçeride bir T-67'miz, aslında iki tane T-67. Burada bir T-67 ve orada bir tane T-67 Pembe Panter var. Belenkamız var. Yukarıda Portekiz'den getirdiğimiz Storch yer alıyor. Şöyle geçeceğim. Karşıda bir Piper yer alıyor. Tecnam P2002. Burada bir Trinidad GT ve şurada da bir adet Dornier'ımız var. Bu uçakların birçoğuyla ilgili uçuş incelemesi ve videoları kanalımızda.